Ben de yaramıyorum, kalbe kazıdım kağıda karalıyorum, tuttum sımsıkı saramıyorum, bana verdiği sözler bile yalan. Bana düşmez belki ama yine de seveceğim. Aldandım bir yara, onsuz öleceğim. Aşk bana yaramıyor, ben de yaramıyorum. Kalbe kazıdım kağıda karalıyorum, tuttum sımsıkı saramıyorum, bana verdiği sözler bile yalan. Bana düşmez belki ama yine de seveceğim. Aldandım bir yara, onsuz öleceğim. Bana düşmez belki ama yine de seveceğim. Aldandım bir yara, onsuz öleceğim. Bana yaramıyor, ben de yaramıyorum. Kalbe kazıdım kağıda karalıyorum, tuttum sımsıkı saramıyorum, bana verdiği sözler bile yalan. Bana düşmez belki ama yine de seveceğim. Aldandım bir yara, onsuz öleceğim. Bana düşmez belki ama yine de seveceğim. Aldandım bir yara, onsuz öleceğim. Bana düşmez belki ama yine de seveceğim. Aldandım bir yara, onsuz öleceğim. Aşk bana yaramıyor, ben de yaramıyorum. Kalbe kazıdım kağıda karalıyorum, tuttum sımsıkı saramıyorum, bana verdiği sözler bile yalan. Bana düşmez belki ama yine de seveceğim. Aldandım bir yara, onsuz öleceğim. Bana düşmez belki ama yine de seveceğim. Aldandım bir yara, onsuz öleceğim.
6, you made it.